Arkadaşlar merhaba. Kanalıma ve atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kağıt ipten değişik bir model plaj çantası çalışması yapacağız. Bu şekilde kağıt ipim var arkadaşlar. Bundan iki çile halinde aldım, sardım. Birazını kullandım. Diğer ne kadar ip gittiğini bu plaj çantasını videonun sonunda paylaşacağım arkadaşlar. Örneğimiz bu şekilde. Çok güzel ve çabuk ilerleyen bir örnek arkadaşlar. Önce şu taban kısmından başlayacağız. Taban kısmını ben ütüledim arkadaşlar. Yalnız bunun üzerinde göstermeyeceğim. Bunun sayılarını, ölçüsünü vereceğim. Küçük bir modelde başlayacağız. Bunu ben elli sekiz tane zincirle başladım arkadaşlar. elli sekiz zincirle başladım, tabanı yaptım ve üzerine örneği kurdum. Şimdi küçük bir parçada başlayalım. Ben daha ufak bir çanta yapacağım. Ekranda daha çabuk bitmesi için. Tığım sabitliyorum. yirmi tane zincir çekeceğim. yirmi zincirimi çektim. Birinciyi bırakıyorum, ikinciyi bırakıyorum, üçüncüyü bırakıp başını dolayıp dördüncüye batıyorum. Ve ikili trabzan yaptım. Şimdi gelen zincirlerimin hepsine ikili trabzan yapacağız. Bazı kağıt ipleri çok sert çıkıyor arkadaşlar. Benim bu kağıt ipim de bayağı bir sert çıktı. Örümü zor. Onu bakarak alırsanız daha inceleri var bunların. Bunu her türlü ipten yapabilirsiniz. Makrome ipinden yapabilirsiniz. Kağıt ipten, rafya ipten, istediğiniz her türlü ipten olur. Dediğim gibi ben plaj çantasının ölçülerini vereceğim arkadaşlar. Sayısını verdim. elli sekiz zincirle başladım. Taban kısmı aynı. Aynısını bu küçükte uygulayacağım. Sadece zincir sayılarımız farklı olacak.
Sonuna kadar trabzanlarımızı yapıp gelelim. Geldik son zincirimize. Son zincirimize altı tane batıyorum. altı tane ikili trabzan. Şimdi döndük. Aynı şekilde gelen trabzanlarımızın içine batıp karşılıklı trabzanlarımızı yapıyoruz. Sıra sonuna kadar yapacağız arkadaşlar. Buraya da geldiğimiz zaman son zincirimize yine altı tane yapacağız. Oraya gelince görüşelim. Son zincirime geldim. Son zincirime de beş tane batıyorum. Bir tane de burada var çünkü altı tane olacak. İp kalın olduğu için dönmedi arkadaşlar. Buraya da altı tane batalım. Ve ilk gelen zincirimin tepesinden kaydırarak birleştirelim. üç zincir çekiyorum. Tekrar kendi dibine batıyorum ve trabzanlarıma devam ediyorum. Sıra sonuna kadar trabzanlarımızı devam edelim arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Artırma yerinde buluşalım. Artırdığımız yere geldik. Burada tüm artırdıklarımızı çift batıyoruz. Yani her bir trabzanımın içine iki tane çift trabzan yapıyorum. Bir çift yani.
Aynı şekilde de karşı tarafında aynı yapacağız arkadaşlar. Buradaki artırmada ne yaptıysak dönüp burada da aynısını yapacağız. Plaj çantasını da aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Sadece bunda sayı, sayıları az. Videoda daha rahat göstermek için küçükte başladım. Bütün artırmalarıma çift batıyorum. Son artırmama geldim. Evet, son artırmamı da yaptım. Şimdi tekrar karşılıklı gelen trabzanlarımı yapıyorum. Elimizle de böyle form verelim arkadaşlar. Buradan döneceğiz. Tekrar buraya geldiğimiz zaman her birine çift batıp burada birleştireceğiz. Şimdi bununla aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Değişik hiçbir şey yok. Sadece sayı fazla. elli sekiz zincirle başladım. Yine burada da altı tane doldurdum. Karşılıklı altı tane doldurdum. Hepsine çift battım. Son sırada da bir tek bir çift yapacağız. Sonra da örneğimizi kuracağız. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Zincirimizi çektik. Zincirimizi çektikten sonra trabzanlarımızı yaptık. altı tane trabzan doldurduk, köşeye döndük geldik. Burada köşede altı tane trabzan yaptık. üç zincir çekip yukarı çıktık. Şimdi her birine ikişer tane battık arkadaşlar. Altı, altının üzerine. İki tarafa da aynı şekilde yaptıktan sonra kaydırma ile ilk yaptığımız zincirin tepesinden kaydırarak birleştiriyorum.
Tekrar üç zincir çekiyorum ve trabzanlarıma devam ediyorum. Yine artırma noktasına gelene kadar, çift artırdığımız yere gelene kadar trabzanlarımızı yapıp gelelim. Üçüncü artırma sıramıza geldik arkadaşlar. İlkine tek batıyorum. İkincisine çift batıyorum. Yani bu sıramızda bir tek bir çift olarak devam edeceğiz. Yine ilkine tek batıyorum. İkincisine çift batıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde yapalım arkadaşlar. Bir tek bir çift olarak artırma yerlerine, trabzanlara geldiğimiz zaman da trabzanları buraya da çift. Evet, bu artırma noktamızı böyle yapalım. Şuraya kadar. Sonra trabzanlarımızı örelim. Aynı şekilde de burada da bir tek, bir çift, bir tek, bir çift olarak devam edelim. Ve buraya gelip birleştirelim arkadaşlar. Sonra da örneğimizi kuralım. Plaj çantamızın ölçüsünün taban ölçüsünü vereyim. Bittikten sonra da enini boyun ölçüsünü vereceğim arkadaşlar. Yalnız bu sayılar sizin çektiğiniz zincir ipinizin kalınlığına, inceliğine göre değişebilir arkadaşlar. kırk üç santim. kırk üç santim boyu var. Şurası on santimde eni var arkadaşlar. bir, iki, üç sıra. Evet. Bu çantamızı da e, bittikten sonra ölçüsünü veririm. Aynı şekilde bir tek bir çift olarak yapalım. Artırma yerlerine gelelim.
Tabanım bitti arkadaşlar. Küçük tabanımı bitirdim. Bu arada ben tığ numarasını vermesi, vermeyi unutmuşum. Tığım üç buçuk milim arkadaşlar. Evet, tabanımız bu şekilde. Bunun da ölçüsünü verebilirim. on sekiz santim boyu, dokuz santim de eni arkadaşlar. Dediğim gibi sizin ipinizin kalınlığına, inceliğine göre değişir arkadaşlar. Benim bu ipim çok kalın çıktı. Örümü de biraz zor. Yani bunun rengini beğendiğim için aldım. Siz ipinizi alırken daha dikkatli olursanız yani bu şekilde bir şeyle karşılaşmazsınız. Evet, tabanımız bitti. Şimdi örneğe başlayalım.